Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi ile beraberiz. Ee, bir takipçimizin tekrar hani isteği üzerine aslında bir video çekiyoruz. Ee, yoksa normalde e, benim inceleme hedefimde olmayan bir e, hisseydi. Neyse, e, biz videomuza şöyle uyarımızla devam edelim. beş saniyelik e, videonun başındaki uyarıyı gördünüz arkadaşlar. O uyarının özeti olarak tekrar söylüyorum. Bu videoda yer alan görüşlerimi arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar söylemek istiyorum. Yani bu video genel anlamda yatırım tavsiyesi değildir. Ee, uyarımızı yaptıktan sonra Anadolu Sigorta, Türk Sigorta Şirketi'ne e, devam edelim. yüzde beş nokta otuz dokuzluk bir geri çekilme var. Bunun sebebini araştırırsak eğer hacimsel bir düşüş gördüğünü, e, hani şuradaki şuradan itibaren e, hacimsel bir düşüş olduğunu görüyorsunuz zaten. E, bundan kaynaklandığını ben düşünüyorum. Biz de tabii zaten e, biraz sekiz bini geçti. sekiz binden yedi binli seviyelere tekrar geri geldi. Bundan da etkilenmiş olabilir. E, kırmızı sinyal zaten e, salı pazartesi ile salı arasında yakmış. E, bundan etkilenmiş olabilir biraz da. E, maalesef e, videolarımız arkadaşlar artık yetişemiyorum. Şurada e, aslında bu da aslında boş yapıyor gibi oluyor. Şurada gördüğünüz kaç video var sayamıyorum. Hani hepsini çekmeye çalıştım. Şu an Anadolu Sigorta'dayız. E, emeğimize karşılık bir beğeni veya yorum e, veya hani karşı paylaşım yaparsanız, yani abone e, desteklerseniz beni e, çok mutlu olurum. E, çünkü gerçekten bu videoları çekmek hani en azından her videoya en azından bir beş dakikalık on dakikalık araştırma sürecine girdiğimden dolayı e, gerçekten saatlerimi alıyor. E, bir beğeni veya paylaşmayı hor görmeyin. E, aslında onları yaparsanız ben e, daha çok motive olurum. Çünkü e, artık fazlaca yorum geldiğinden dolayı artık kabul edemememe gibi bir e, talebe de gideceğim gibi oluyor e, maalesef. Daha fazla boş yapmadan biz Anadolu Sigorta'nın teknik kısmına geçelim TradingView'deki. Bir günlükte al ve güçlü al vermesi bizim için gayet iyi. E, bir bozulma yok gibi sat bir vermesi gayet iyi. Bir haftalığa bakalım. Bir haftalık osilatörler sata geçiyor. Ee, özet olarak da sat beş olması bizim için kötü. Aylığı açıyorsa açar. E, aynen açtı. Sat bir, sat bir, sat sıfır gayet iyi. Al, güçlü al, güçlü al kısmı iyi. Anadolu Türk Sigorta'nın e, hala yükseliş trendinde olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Hafiften bir düşmelerin belki alım fırsatı olduğunu da e, yatırımcılar bilir. Belki kısa vadeciler girip tekrar burayı yükseltebilirler. Ama ben mantıken bunun e, kırk ile elli seviyelere geleceğini düşünüyorum. dokuzuncu ay bilançosuyla beraber veya on ikinci ay bilançosuyla beraber tırmanacağını düşünüyorum. Çünkü Türk Sigorta, e, pardon sigorta şirketlerinin genel manada yükseleceğini düşündüğüm için böyle. E, ama bunları tabii yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. E, genel manada uyarımızı zaten yapmıştık. Son beş bildiriminde önemli bir şey var mı?
Genel manada çok bir şey yok. Investing teknik kısmına inelim hemen. Hani maalesef sizi geçiştiriyor gibi oluyorum ama daha fazla araştırma yapamıyorum gün içerisinde. Hem işlerimiz farklılaşıyor. E, güç, güçlü sat vermesi bizim için kafa karıştırıcı olabilir ama aylık e, kısma baktığımızda satın bir ve diğerlerinin güçlü al ve al vermesi gayet iyi. Hala olumlu bir senaryo çiziyor Anadolu Türk Sigorta. Fintables'ten de özet raporuna bakarsak eğer e, sol tarafı gördüğünüz gibi yüzde yüzden e, fazla artış ve net dönem karı ve teknik dengemiz, e, teknik gelirler ve diğerlerinin de süper artışlarla beraber e, gördüğümüz gibi bunun dokuzuncu ayda da muhtemelen daha çok artacağını e, ve oraya yaklaşacağını ben tekrar düşünüyorum. Sadece şurada net hasar e, karşılıklar biraz burada sıkıntılı ama onlar da e, şunlara göre bakılırsa tolere edilebilir. Genel manada olumlu gözüküyor. E, potansiyel hedefi de kırk ile elli seviyelerinde ben düşünüyorum. E, çünkü zaten kırklara otuz dokuzlara çok rahat yerleşen bir e, zamanında oralara gelen bir e, Anadolu Türk Sigorta görüyoruz. E, otuz dokuz seviyeleri gelmiş zaten. Şimdilik bu kadardı. Daha fazla videoyu uzatmayalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da bizden en kısa sürede siz haberdar olursunuz. Yorumlar kısmında aynı bu e, Anadolu Türk Sigorta isteyen kardeşimiz gibi, takipçimiz gibi siz de herhangi bir hisseyi analizli veya yorum yapmamı istiyorsanız yazmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler arkadaşlar.